Değerli kanal izleyicileri, hepinize merhabalar. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı hafta sonları diliyorum. Evet, bu hafta yoğun, gördüğünüz gibi kulplu kümeslerimizi yaptık böyle. Burada tavuklarımızı yatıracağız. Buraya şu şekilde kapılarını yaptık. Böyle 21 gün burada yatacaklar. Diğerinin kapısını da yapmaya devam ediyoruz. Tahtalarla. Evet. Köyde biraz sorun var. Sorun derken aslında şöyle. Evet, görüyorsunuz. Bu badem ağacı çiçek açtı. Muhtemel kuvvetle soğuk vuracak. Burada yine erik ağacımız ağır ağır açıyor. İnşallah açmaz da bu hafta soğuklar geliyor. Yetişir. Cevizimiz. Yine zerdali ağacımız var. Bakın burada. O da çiçek açtı. Az açtı ama açtı sonuçta. Umarız soğuk vurmaz. Fındık Bey burada yatıyor. Bugünkü videomuz kısa olacak bu haftaki, çünkü evet, şurada geçen haftadan birkaç hafta önce diktiğim sarımsaklar vardı. Görüyorsunuz, sarımsaklar yeşerdiler. Soğanlarımız burada az ama ön tarafta daha fazla. Çok şükür bugünkü iftar soframızın yeşilini çıkartacak kadar. Evet, naneler yeşeriyor. Görüyorsunuz burada yeşillikler nane. Marullar büyüyor, dereotu büyüyor. Bütün ağaçlar açmaya başladı. Bu küçük armut ağacı geçen sene diktik. Bu büyük serdalimizin geçen sene de aynı oldu. Üstlerden 3-5 tane açtı böyle. Sonra bakın burada da var zerdalimiz. Açtı ve sonra tekrar onlar döküldü. Şöyle bir sorunumuz var. Tavuklar dışarıya mı yumurtluyor? Bir yere yumurtluyor ama yumurtlama sesi geliyor. Erhan, yumurta yoktu değil mi burada? Bak dedim. Evet, Pars yuvasından çıkıyor. Akıllı köpek. Pars'ın yuvasına bakalım, orada da yok yumurta.
Kümesin içine bakalım. Yumurta var mı? Yani grup için yumurta ayırmamız gerekiyor ama maalesef mavici yatıyor. Evet, bu arkadaş şöyle yapayım, zoomlayayım. Kendisi mavi yumurtlar. Sağ olsun. İstikrarlıdır da. Ama yok yani, burada yumurta yok. Yumurta sesi var ama yumurta yok. Çok enteresan. Bulamadım da. Acaba yumurtalar nerede? Şuraya bakayım şöyle. Evet, yok değerli kanal izleyiciler, yumurtaları bulamıyoruz. Dışarı bir yere yumurtluyorlar muhtemelen ama nereye yumurtluyorlar bilmiyorum. Şuraya bakayım bir. Şurada olabilir mi? Buraya giriyorlar. Burada bir yer var acaba. Burada da yok. Fındık yedi desek, fındık yese de kabuğu oluyor. Yok ama enteresan. Yani yumurtalar yok. Diğer hayvanlar yumurtlamadı. Evet, köyün durumu böyle. Şimdi bakın şurada dereotlarımız var. Bunlar çoğalıyor, fazla fazla oluyor. Burada da çıkıyor. Buralara çileklerimiz yeşeriyor ama çilek takviyesi yapacağız muhtemelen. Çalışmaya devam. Köyde iş çok. Hepiniz hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlarınız olsun.